Moda Motfe'in sunduğu Ekran Gazetesi devam ediyor.
Efendim bugün sekiz Mart'ı konuşacağız diye söylemiştik. Şimdi dedim ya farklı farklı. Yani bu sene e, artık şu kadar kadın şiddet gördü, bu kadar kadın istismara uğradı ya da sekiz Mart şöyle ortaya çıkmıştan ziyade ki bunları çok konuştuk mutlaka hepimiz biliyoruz. E, böyle hayat hikayelerinden örnekler getireceğiz. Şu anda yaşanan, böyle günümüzde olan durumlara biraz bakacağız. Onlar anlatacak, hanımlarımız anlatacaklar. İlk konumuz bir sağlıkçı. Bu arada Gürgentepe'deki misafirimiz biliyorsunuz bir kadın derneği kurucusu ve aynı zamanda bir kadın muhtardı. Ciddi bir kar yağışı olduğu için bölgeye gelemedi. Onu da e, bir kere daha hatırlatayım sizler için. Banu Hanım bizlerle. Kendisi hemşire, Ordu DevletHastanesi çalışanı Banu Adıgüzel. Bu Covid sürecinde yaşadıklarını soracağız. Çünkü kadınlarımız biliyorsunuz hem çalışan hem anne hem ev hanımı, aynı zamanda birer evlat eşler. Tüm süreçlere bakacağız. Nasıl geçti bu zaman dilimi? Tam üç gün sonra bir yılı geride bırakıyoruz. Dile kolay bir sene, böyle yüz yılda bir kere olan bize denk geldi diye hep söylüyoruz ya. Peki bu zorlu süreç nasıl etkiledi bizleri, nasıl geçti? Hepsine bakacağız efendim. Tabii Kadınlar Günü'ne dair de konuşacağız biraz, kendisiyle sohbet edeceğiz. Banu Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim. İyi olmaya çalışıyoruz.
Yüzünüz gülüyor ama maşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
Umut hep var çünkü diyoruz ya.
Umut hep var, evet.
Evet.
Dünya umut ettikçe güzel.
Evet. Şimdi çok e, tabii zor bir süreçten geçiyoruz. Sadece bizi değil, tüm dünya ülkelerini diz çöktüren bir sağlık kriziydi bu. Çok şükür Türkiye güzel ilerliyor. İşte aşılamada önemli bir yerdeyiz.
Evet.
Bir yıldır çok ciddi bir mücadele var. Ordunun tabii bir dezavantajı var. Yani fiziki bina olarak yetersizliği, Altın Ordu diyelim, sadece ordu değil. E, ordunun tamamı değil. Belki zor bir zaman geçiriyoruz. Yani pandemiyi şehir hastanemiz olmadan geçiriyoruz. O yüzden belki çok daha farklı imkanlarda daha rahat hem sağlıkçılarımız hizmet verebilir hem de vatandaş hizmet alabilirdi. Bu ayrı bir konu ama e, bu süreyi merak ediyorum. Ama öncesinde konuşacağız detaylı. Sizi bir tanımak isteriz. Kimdir Banu Adıgüzel?
Banu Adıgüzel, yirmi üç yıllık hemşire.
Oo.
Yaklaşık on beş yıldır Ordu Devlet Hastanesi'nde üçüncü basamak yoğun bakımda hizmet veriyorum. Üç çocuk annesiyim. Ee, Cumhuriyetçi, Atatürkçü bir kadınım.
Evet. Allah yardımcı olsun. Üç çocuk.
Üç çocuk.
Bir yandan tabii yirmi yıl aşkında meslek hayatınız var.
Evet.
Mutlaka birçok tecrübe yaşadınız. Birçok yaşadığınız süreçte birçok farklı konuyla ilgili bilgi sahibi oldunuz. Mesleki anlamda da farklı durumlarda.
Hı hı.
Ama koronavirüs süreci ben galiba hiçbir şeye benzemiyordu. Herkes aynı şeyi söylüyor çünkü. Yani her sektörden bugün kadınları konuşuyoruz ama insanımız hep aynı şeyi söylüyor. Yani hiç böyle bir tecrübe olmadığı yönünde. Biraz konuşalım.
Biz bir seneyi geride bıraktık. Geçen sene Mart ayında tanıştık ilk Covid'le.
Hı hı.
<clears throat> Bizim de kaygılarımız oldu.
Şimdi düşman belli değil, belli olmayan bir düşmanımız var. Ne yaşayacağımızı biz de bilemedik. Ama biz gerçekten dediğiniz gibi bölgenin önemli hastanelerinden biriyiz. Ee, sağlık da çok büyük bir ekip işi. Bir gecede yoğun bakımların fiziki şartları düzenlenip, tüm koruyucu ekipmanlar hazırlanıp biz yoğun bakımlarımızı COVID'e çevirdik. Bu aşamada bize enfeksiyon komitesi hemşireleri, eğitim hemşireleri, hastane idaresi ciddi anlamda bir kriz yönetimi yapıp el tuttular. Biz cephenin en öndeki savaşçılarıyız hemşireler olarak. Ama bu dediğim gibi çok büyük bir ekip işi.
Aynen öyle. Şimdi hepsi bir aradayken biraz daha anlamlı.
Hepsi bir arada olunca güçlü oluyorsunuz.
Ee, ya biz mesela ilk ülkemizde görüldüğünde muazzam bir, bilmediğimiz için ne o dediniz ya, düşmanı bilmiyorduk, tanımıyorduk.
Tabii, aynen öyle.
Hani bir seferberlik ilan edildi ülkemize. Yani işte şuna dikkat edilecek, buna dikkat edilecek gibi siz bizzat içindesiniz. Şimdi biz, ben bunu her yayında sağlıkçılarımızla buluştuğumuzda söylüyorum.
Evet.
Hastanenin önünden geçerken biz korkuyoruz. Siz orada görev yapıyorsunuz.
İnanın biz de korkuyoruz.
Sürekli. Bunu biraz konuşalım. Mutlaka birçok tedbirle geçiyor ve e, Banu Hanım yirmi üç yıllık hemşireyim dedi ama şu anda Covid yoğun bakımında görev yapıyor. Yani böyle de bir e, ağır bir tablo da var. Hani onu biraz konuşalım. Yani nasıl başlıyorsunuz mesela mesaiye?
Nasıl başlıyoruz mesaiye? Öncelikle biz evden çıkar çıkmaz maskelerimizle. Mesela çift maske kullanıyoruz bu dönem. Hastaneye girer girmez koruyucu ekipmanlarımız var. Hani diyoruz ya hani yeni bir normalleşme yaşıyoruz. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Çay yok, sohbet yok. Mümkün olduğunca hem hastalarımızı koruyoruz hem kendimizi ve ekibimizi koruyoruz. Her şey yani yeni normallerimize daha çabuk kavuşabilmek için koruyucu ekipmanlarımızı kullanıyoruz. Hastalarımız e, eskisinden çok daha değerli. Şöyle çok daha değerli. E, hastalar da ne yaşayacaklarını bilmiyorlar.
Bilmiyorlar.
Hiç kimse bilmiyor. Biz de gelen hastamızın sürecini tahmin edemiyoruz. Elimizden geldiğince en konforlu şekilde bir an önce sağlığına kavuşsun diye uğraşıyoruz.
Bir de şöyle, şimdi bu süreçte çok duygulandığımız anlar oldu. Ben onları soracağım size çevrenizden. Hastanede mutlaka e, çalışanlardan yakalananlar da vardır.
Tabii ki.
Bu ki bu ihtimal yani sokakta da dışarıda da var, sosyal hayatta da.
Aile üyelerimizden de yakalanan oldu.
Onları soracağım ama bu süreçte sağlık hizmeti verirken zaman zaman o yoğun bakımda kalan hastaların böyle kızı, evladı, arkadaşı da olduğunuz tabii. Ya çok enteresan hikayeler, işte mesela elma isteyen birine elma götüren bir hemşirenin haberini aldık. Bunlar da var hayatımızda. Yani sadece sağlık hizmeti vermediniz.
Şöyle, bu dönem <clears throat> Sağlık Bakanlığı talimatıyla ziyaretçi olmadı.
Evet.
Sıkı temas izolasyonu uygulamak zorunda kaldık. Dolayısıyla insanlar hani Yoğun bakımın önünde bıraktıkları yakınlarını göremedikleri çok uzun günleri oldu. Bu süreçte biz hem haberleşme aracısı olduk, hem tedavisini uygulayan olduk, hem de bir şekilde moral veren olduk. Evet, yorulduk mu? Çok yorulduk. Ama ee, inşallah geçecek. Hiç umudumuzu kaybetmedik. Er ya da geç bitecek bu pandemi.
İnşallah. İnşallah.
Kaldığımız yerden eski normallerimizle yeni bir şekilde devam edeceğiz.
Çabanız muazzam. Ben hepinize, sizin nezdinizde tüm sağlık çalışanlarımıza, bugün Kadınlar Günü, kadınlarımızı, kadın sağlık, sağlık çalışanlarını böyle biraz pozitif ayrımcılık yaparak kutluyoruz hepsinin gününü ama tüm sağlıkçılarımızın böyle dilin e, sesi olmaya da devam edeceğiz bu süreçte.
Evet.
Hep diyoruz, keşke vatandaşımız da bu konuda size biraz daha fazla destek olsun.
Keşke hani biraz daha ev gezmelerini azaltmak, hani bu benim yakın komşum, bundan zarar gelmez dememek, herkesin maskesini düzenli kullanması, onun kullanım şekline dikkat etmesi, hijyene, sosyal mesafeye biraz daha çabayla bu işi atlatacağız.
Şimdi biz maske kullanırken bütün gün, şimdi yayın bittiğinde ben mesai bitene kadar, eve gidene kadar diyeyim, hiç maskeyi çıkarmadan çalışmak, işte markete gidiyoruz, eczaneye gidiyoruz, dışarıda bir e, zorunlu yapmak durumunda olduğumuz da işler var. Bu çok zor ama siz bir de koruyucu ekipmanla çalışıyorsunuz.
Tabii.
Neler kullanıyorsunuz onu soracağım bir.
Tulum, siperlik, N doksan beş, gözlük, ayak koruyucular. Onun üzerine hastadan hastaya geçerken tekrar değiştirdiğimiz tek kullanımlık yeşil önlüklerimiz. Bunlara da alışmak zaman aldı.
Ağır da, ya bu, bunun da verdiği bir, e, bu da bir zaman.
Fiziksel, fiziksel de büyük, zaman kaybı da, tabii haklısınız.
Evet.
Bunların hepsini yaşadık. Ama o ilk dönemden şu zamana hani tecrübe de oldu, hız da kazandık. Alıştık da. Hani şu an aslında farkında değiliz ama hepimizin hayatının bir parçası oldu maske.
Kanıksadık. Evet.
Evet, benimsedik onu.
Banu Hanım, şunu merak ediyorum. Ha, süreci oradan başlatalım. Mesela ilk Covid tanısı almış, işte testi pozitif çıkan ilk hastayı hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum. Mart ayının ikinci haftasıydı.
Bu kadar da erken.
Reanimasyon, reanimasyon iki ünitesine gelen üç tane aynı anda hasta teslim aldık. İnanın böyle ekipmanlar bir tarafta, birbirimizi kolluyoruz ki aman yanlış bir şey, eksik bir şey giymeyelim. Aklımız hastada kaldı, nasıl bir süreç bu hastayı bekliyor. Bugün gibi hatırlıyorum.
Sonra nasıl gelişti dediniz mi? Belki biraz daha pratik aldık çünkü ilk defa hayatımıza giren, hani öyküsü çok da uzun olmayan bir virüs var karşımızda.
Tabii.
Şimdi biraz normalleştik. Mesela ben hep onu diyorum, doktorlardan da şunu diyoruz. Öncesinde mesela poşet bile yıkayanını duyduk ama artık o durumda değiliz. Yani ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Önce maske, işte mesafe, kişisel temizlik.
Kişisel temizliğe daha fazla özen göstermeye, sosyal mesafe ve en önemlisi maske.
Şimdi pratik aldığınızı zannediyorum. Biraz daha sistemleşti durum.
Daha pratik oldu, evet. Ee, bizim yoğun bakımda asıl üzerinde durduğumuz hastanın solunum fonksiyonlarının takibi.
En önemli şey bizde solunum. Çünkü şu Covid üç şekilde seyrediyor. Hafif, orta ve ağır. Ağır şiddetteki hastalar ağır akciğer enfeksiyonu geçiren, ani solunum sıkıntısı sendromu yaşayan hastalar. Bu hastalar e, çok büyük oranda mekanik ventilatör ihtiyacı olan hastalar. Hani bu aşamada onların solunumunun takibi, monitör takibi, kan gazı takibi, hastanın ritim takibi, bunların hepsi yoğun bakım hemşirelerine düşen işler. Çok kritik ilaçlar kullanılıyor. Hekimin order ettiği bu ilaçların dozlarının ayarlanıp e, saatinde ve zamanında doğru yolla verilmesi, bunların hepsi de hemşirelere düşen görev oluyor.
Şimdi bir yandan da eve gidiyorsunuz akşam olunca.
Evet.
Aileyle bir çocuklarla.
Aileyle bir arada. İlk dönem, o Mart ayının ilk ikinci haftası, e, küçük kızımın kapı açılınca üzerime atladığı dönemler çok trajikti. Sonra bir dönem sonra o da kapıyı açıp kenara durup anne yıkansın sonra gelsin öğrendi.
Kenara. Ya onu biraz konuşalım. Hiç evden uzak kaldınız mı? Bu konulara ben hiç böyle dayanamıyorum.
Kaldım.
Gerçekten beni çok fazla etkiliyor.
Evet, gerçekten çok zor bir süreçti.
Çünkü zaman zaman bak hepimiz dışarıdayız şimdi. Ya bir şekilde zaten süreç zor. Temaslı oluyoruz, testler yaptırıyoruz falan ama o arada gerçekten evde uzak durmak bütün aile bireyinden. Mesela akşam günün tek öğünü akşam yemeği, orada bile bir araya gelememek, insanın böyle en sevdiği, en kıymetlisi nedir? Çocuğu, annesi, babası. Onlara sarılamamak bambaşka bir şey. Bu beni çok yıpratıyor başından itibaren. O yüzden sizi bu konuda düşününce hayalini bile kuramıyorum. Biraz konuşalım. Mesela hiç evden uzak kaldınız mı?
Kaldım. Yaklaşık bir ay kadar öğretmen evinde kaldık. Ee, dediğim gibi o ilk Mart ayındaki kaygı çok üst düzeydeydi. Ee, tabii arkamızda bir yönetim desteği var, kişisel koruyucu ekipmanlarımız var ama hani hepimiz nihayetinde insanız. Bir şekilde yakınlarımızı kaybetme korkumuz bizim de var. Virüsü taşıma korkumuz oluştu. Çocuklarımız, yaşlılarımız, hastalarımız her ailede var. Ee, bu dönemde öğretmen evine yerleştim. Gerçekten çok zor bir süreçti. Sonra dediğim gibi babaannemiz baktı.
Çocukları kime emanet ettiniz? Babaanne.
Babaanne, e, eşimin çok desteği oldu.
İyi ki var onlar.
Hani gerçekten çok zor bir süreçti ama hiç tek değildik. Hepimizin hani hayatın her döneminde olduğu gibi aile desteğimiz oldu. İş arkadaşlarımızın desteği oldu. Biz sağlık camiası olarak çok büyük bir aileyiz. Ve ben her aşamada biliyoruz ki bir destekleyenimiz var. Herhangi bir sıkıntımızda kapısını çalabileceğimiz insanlar var.
Mutlaka.
Bir ekibe ait olma duygusu güzel bir duygu.
Hı hı. İyi ki varsınız.
E, şimdi Ordulu vatandaşlarımız adına bunu gönülden söylüyorum ama e, şimdi siz koronavirüs geçirmediniz.
Çok teşekkür ederim. Hayır.
Ne güzel. Yani tedbirlerle mutlaka.
Gerçekten hani e, normal vatandaşın bir tedbir uyguladığı yerde biz en az onun on katını uyguladık. Çünkü benim hasta olmam demek, evimin hasta olması demek, iş arkadaşlarımın hasta olması demek. Bu her anlamda yük oluyor. O yüzden
Şimdi mesela evde bu dengeyi nasıl sağlıyorsunuz Banu Hanım? Şimdi mesela çünkü işe gidip yani yoğun bakım Covid hemşireliği yapıp geri gelip evde yemek hazırlıyorsunuz çocukların.
ama dediğim gibi biz alana girer girmez koruyucu ekipmanlarımızı kullanıyoruz. Hani burası temiz alan, burası kirli alan, bunların hepsinin enfeksiyon komitesi ve eğitim hemşirelerinin belirledikleri giyinme ve koruyucu ekipman kullanma prosedürleri var. Hani eve gider gitmez de hani hepimiz sizin gibi marketten çıkıp eve gelip ellerimizi yıkamamız, maskemizi değiştirmemiz gibi kişisel koruyucu ekipmanlara dikkat ederek.
Bu yükten bir an evvel kurtulmanızı diliyorum. Gerçekten gönülden.
Biz de canı gönülden istiyoruz.
Tüm insanlık olarak. Ee, şimdi siz e, belki koronavirüse yakalanmadınız. Allah'tan böyle bir süreç geçirmediniz ama etrafınızda da geçirenler var. Yani siz hastanede çalışırken aynen onlara da biraz konuşalım.
Tabii iş arkadaşlarımdan geçirenler oldu.
Yani.
Aile üyelerimden geçirenler oldu. Ee, herkes gibi o kaygılı korkulu dönemi biz de yaşadık. Ben kendi adıma ben de yaşadım. Zor, gerçekten zor. Çünkü hani neyle savaştığımız hala bilinmiyor. Bir seneyi geride bıraktık ama hala tedbirlerle ilerleyebiliyoruz.
Evet. Maalesef. Bir yandan da şu var. Şimdi, şimdi siz sağlık çalışanısınız. Biz de basın mensubu. Biz de sürekli dışarıda. Bize de yasak.
Evet, evet, evet.
Yani her yerden muafiyet var. E, o yüzden soruyorum. Yani mutlaka sizinki daha farklı boyutta ama bana da annem mesela sürekli diyor ki hasta olacaksın diye çok korkuyorum diyor. Ben onları hasta etmekten korkuyorum. Bunun da sorumluluğu var. Yani siz hastanedeyken eminim aileniz sizin için endişeleniyordur. Onlara da konuşalım biraz.
Endişeleniyorlar, evet. Ee, özellikle kayınvalidem çocuklarıma bakıyor. Bütün gün beni evde bekliyor. Ee, akşam eve gittiğimde kimse kapıya yaklaşmıyor mesela. Ben onlar için çok büyük bir riskim. Ben kapının girişinde lavaboyu kullanıyorum, ellerimi yıkıyorum, yüzümü yıkıyorum, değişiyorum, işte duşumu alıyorum, üstümü değişiyorum. Ondan sonra halatır faslı başlıyor.
Değil mi?
O saate kadar yok.
Artık eve girişin çıkışın bir seremonisi var yani.
Gerçekten öyle, gerçekten.
Yani dışarı çıkarken bir hazırlık süreci var. Ve gerçekten şimdi sadece maskeyi düşünelim ki siz diğer koruyucu ekipmanlarla da çalışıyorsunuz.
Evet.
Bunu bile sürekli kullanmak insanı o kadar yoran bir şey ki. Evet zor ee, ama bundan kurtulmak da elimizde.
Kesinlikle.
Aşılandınız değil mi?
Evet.
Var mı belirti, bir şey var mı?
Yok.
Ne güzel. İnşallah bol bol antikor getirsin diye.
İnşallah bir an önce tüm insanlık aşılanır ve bu beladan kurtuluruz.
Hı hı. İnşallah. Şimdi Covid yoğun bakımını şöyle soracağım. Ee, yani sağlık çalışı, siz de anlattınız nasıl çalıştığınızı. Bir yandan da orada kalan e, hastalarımız var.
Evet.
Yani koronavirüse yakalanıp ve yoğun bakımda haberi gelince biz biraz umutsuzluğa kapılıyoruz. Hep böyle mi sonuçlanır? Yani hep kötü mü sonuçlanır?
Hayır, hep kötü sonuçlanmıyor. Ee, hastalığın evresi, Temelinde yatan kronik hastalıkların etkisi, bunların hepsi e, bakımı, İnşallah güzel şeyler oluyor. Hep umutlu yaklaştık biz tüm hastalarımıza. Çok üzüldüğümüz kayıplarımız da oldu. Ama hiç zaten umudumuzu kaybetmiyoruz ama seksen doksan yaşında hastalarımızı yoğun bakımdan taburcu ettik biz. Servise çıkarttık, oradan evlerine gittiler. Çok üzücü kayıplarımız, çok genç hastalarımız da oldu. Ama hep güzelini düşünelim, herkes iyi olacak diye düşünelim ve o disiplinde çalıştığımız sürece de faydalarını görüyoruz.
İnşallah. İnşallah. Bizi nasıl görüyorsunuz? Yani şehri nasıl görüyorsunuz bu konuda? Banu Hanım, onu da sorayım.
Biraz daha dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum Funda Hanım. Hani ben işe gidip gelirken ki o trafik yoğunluğu beni korkutuyor.
Şimdi en çok... Hı hı. Evet.
Mesela okullar açıldı, çocuğum iki gün okula gidiyor benim. Ee, onun okul ortamı beni korkutuyor. Hani biraz daha normalleşme sürecine, güzel günlerin gelebilmesi için bu zor günleri geçirmek zorundayız. Biraz daha dikkat edelim. Lütfen maskeye, ev gezmelerine özellikle e, dikkat edelim. Hijyenimize, temizliğimize. Bugünler geçecek ama biraz zor geçecek. Biraz daha sabır.
Hep onu diyoruz. Şimdi çok zor belki. Yani işte bunu aldık diyen var, evde kaldık, of yorulduk. Belki de en iyi zararı.
Aslında evde kalabilmek bile ne kadar büyük bir nimet.
Evet.
Dedim ya size, ben bir ay öğretmen evinde kaldım.
Hı hı.
O dönem çok fazla sağlıkçı arkadaş evinden uzak kaldı. Hani sıkılmak dört duvar içinde yoğun bakımda olmaktan iyidir.
Aynen öyle.
Daha kötüsünü düşünelim, elimizdekilerin kıymetini bilelim.
Aynen öyle ve e, nereden geleceği belli değil. E, nereye götüreceğimiz de belli değil. Bu tamamen aslında böyle tedbirle ilerlenmesi gereken bir durum.
Evet.
Bir yandan aşılama çalışmalarında çok güzel bir ilerleyiş var tabii. En büyük temennimiz tüm vatandaşlarımızın aşıya ulaşabilmesi.
Bir an önce aşılanması, evet.
E, bu konuda çok kıymetli bir politika yürütülüyor sağlık çalışanlarımızla sahada da. on dört Mart'ta yaklaşıyor. Sizin nezdinizde burada şimdi Kadınlar Günü'nü konuşuyoruz ama tüm sağlıkçılarımızın yılı bu sene. Şimdiden kutluyoruz. Allah güçlerine güç katsın. Ee, en büyük temennimiz bu.
İnşallah.
Ben hep diyorum ki işte vakaları, yoğunluğu konuşurken orada ilk defa biliyorsunuz en çok azalışın olduğu iller sıralamasında birinci olduk ama yetmiyor.
Bu hafta itibariyle.
Daha çok yolumuz var. Bunları konuşurken de korkuyorum bir rehavet getirecek, bir rahatlama getirecek diye.
Ben de sizin gibi düşünüyorum. Lütfen tedbirlere daha sıkı sıkı bağlanalım.
Çünkü siz daha çok görüyorsunuzdur yansımasını.
Hani Sağlık Bakanı'nın da söylediği gibi virüs tedbirlerden daha güçlü değil.
Evet.
Şu an elimizdeki en büyük silahımız tedbirlerimiz. Daha sıkı sıkıya maskemize, temizliğimize, sosyal mesafemize dikkat edelim.
Evet. Daha çok insanımız böyle ailesinden, çocuğundan uzak kalmasın diye diyorum ki yani şimdi biz doktora gittiğimiz, hastaneye gittiğimizde koronavirüs olduk.
Kalmasın.
Bize bakacak hemşire bulamazsak, doktor bulamazsak yani bunun sebebi kim olacak? Biz olacağız.
İnşallah öyle bir gün görmeyiz.
Allah korusun.
Evet.
Yani buna yakınız diye söylemiyorum ama hani bir de bu bir gün olabilirdi. Yani mutlaka ya şöyle, şu çok zor bir şey.
Şimdi bunun sorumluluğu da bizim omuzumuzda. Düşünsenize,
Yani şimdi herkes dışarı çıkalım. Herkes koronavirüsün e, zararlarını biliyor. Neyle nasıl mücadele edeceğini de biliyor. İşte maske, mesafe, işte kişisel bakım. E, ama bir yandan da bakıyoruz herkes dışarıda. Bunu aldık çıktık diyen var.
bir an önce normalleşmek istiyorlar ama gerçekten henüz çok erken.
Bu bizim elimizde. Yani herkesin başına bir görevli dikmek çok zor. E, sadece devlet kuralı koysun da işte bizi eve kapatsın ya da karantina uygulasın, sokağa çıkma yasağı uygulasın e, mantığı da çok e, uygun değil bize. O yüzden kişisel karantinamızı uygulamaya devam edeceğiz. Gerçekten bu tarafı çok ağır. E, sizin tarafınızdan da hani belki yerinizde olamam ama düşünmeye çalışıyorum.
Evet.
O bile beni zorluyor.
Gerçekten zorluyor, yoruyor.
Allah yardımcınız olsun.
Amin.
Şöyle hem Kadınlar Günü'nde konuşarak e, sizin nezdinizde de tüm sağlık çalışanlarımıza, hanımefendilerimize selam yollayarak bitireceğiz. Neler demek istersiniz efendim?
Ee, dünya nüfusunun yarısını kadınlar oluşturuyor. Diğer yarısını da kadınlar yetiştiriyor.
Evet.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği bir sözle kapatmak istiyorum ben. Ee, yeryüzündeki her şey kadının eseri. Daha merhametli, e, daha güzel bir nesil yetiştirmek için, daha sağlıklı günler için gerçekten iş kadınlarımıza düşüyor. Her anlamda çalışan anne olmak farklı, evde anne olmak farklı. Her anlamda iş kadında bitiyor. İyi ki varız. Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Kutluyorum canı gönülden. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, bu arada bir çiçeğimiz var. Ben bitirmeden size tüm sağlık çalışanlarımıza, tüm hanımefendilerimiz nezdinde size ileteyim. Sonrasında birlikte veda edelim. Bugün bir hikaye daha sizinle paylaşacağız efendim. Banu Hanım e, misafirimiz oldu ama o bağlantı yoluyla e, ekrana gelecek. E, Derya Hanım'ı biliyorsunuz. E, yıllardır yatalak eşine e, bakıyor. Bakıyor demeyeyim, bir hayat arkadaşlığı yapıyorlar aslında. Aynı zamanda da kanser sebebiyle kaybettiği e, ablasının e, otizmli oğluna da e, e, nasip sahiplenmiş durumda. Onun da teyzesi değil annesi oldu bundan sonra. E, Uğur'dan rica edeceğim çiçeği. Allah hepsinden razı olsun. Birazdan ona da bakacağız ama öncesinde şöyle Banu Hanım'ı ben çiçeğimizi takdim edeyim. Çok teşekkür ediyorum Banu Hanım. Ee, şöyle size ileteyim hemen.
Ben teşekkür ederim.
Tüm sağlık çalışanlarımız adına mesafeyi de koruyalım. O yüzden size çok yaklaşamıyorum. İyi ki varsınız.
Ben de tüm arkadaşlarım adına kabul ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Güç kuvvet diliyorum. Ee, inşallah güzel günlerde yine konuşacağız.
İnşallah o güzel günler geldiğinde tekrar konuk olmayı çok isterim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Efendim böylece veda ediyoruz. Ordu Devlet Hastanesi'nden e, bir hemşireydi hanımefendi misafirimiz Banu Adıgüzel bizimle oldu. Bu süreci hem sağlık çalışanlarını ve kadınlar nezdinde de konuşmuş olduk kendisiyle. Burada reklama gidelim. Kısa bir ara diyeceğiz. Ardından dediğim gibi bağlantımızla karşınızdayız inşallah.
Moda Modfey'in sunduğu Ekran Gazetesi devam edecek.